Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Mobil uygulamalar dersimize sayaçlar ve for komutu konusuyla devam ediyoruz. Döngüleri öğrenmeden önce, döngü komutlarına geçmeden önce sayaçlar konusunun iyi anlaşılması gerekiyor. Sayaçlar çünkü hem for komutu olsun, hem while komutu olsun, hem do while döngü komutu olsun, hepsinde sıklıkla kullanacağımız bir değişken artırma, azaltma yöntemidir. Örneğin x değişkeninin eski değerine 1 ekleyip yeniden x değerini atamak istiyorsak kullanabileceğimiz 3 farklı yöntem var. Bunlar x eşittir x artı 1, birleşik atama dediğimiz x artı eşittir 1, bir de bir artırma ve azaltmaya has olarak x eksi eksi 1 azaltır, x artı artı operatörü ise değişkenimizin değerini 1 artırır, tekrar değişkenimize atar. Yine burada bir örnek daha verilmiş. X değişkenimizin eski değerine 5 ekleyip tekrar yeni çıkan sonucu x'e atamak için kullanabileceğimiz x eşittir x artı 5. Şurada yine bileşik atama dediğimiz x artı eşittir 5. Bu ikisi de aynı işlemi yapıyor. Yine x değişkeninin değerini bir azaltmak için kullanabileceğimiz 3 yöntem var. X eşittir x eksi 1, x eksi eşittir 1 ve biraz önce de söylediğimiz gibi x eksi eksi ifadesi x değişkeninin değerini bir azaltır, tekrar kendisine atar. X değişkeninin değerini 5 azaltmak için ise x eşittir x eksi 5, yine x eksi eşittir 5 şeklinde bileşik atama operatörleri kullanılabilir. Şimdi basit bir örnek yapalım sayaçların kullanımıyla ilgili. Ekrana bir tane textview yerleştirelim. İki tane de buton. Bir tanesi değer artırsın, bir tanesi değer azaltsın. Butonların birine tıkladığımız zaman değeri artsın, sayaç artsın 1, 2, 3 diye. Diğer butona tıkladığımızda da değerimiz azalsın 3, 2, 1 şeklinde. Şunu kapatalım. Yeni bir proje oluşturalım. Şunu aşağı alalım. Yeni proje diyorum.
Empty view activity, next. Buraya sayaç örnek diye isim veriyorum. Sayaç örnek. Finish diyorum. Yeni proje oluşuyor. Şunu kapatalım. Şunu tam ekran yapıyorum. Ve sayaç örnek projemizin klasörlerinin dizinlerinin oluşmasını bekliyorum. Yine her zamanki gibi önce ekran tasarımını, mobil uygulamamızın ekran tasarımını yapacağız. Sonra da kodlamaya gireceğiz. Şu şekilde geliyorum. Mobil uygulamamızın Hello World text view'ini siliyorum. Bir tane kendim buraya textview ekliyorum. İki tane buton ekliyoruz. Şu birinci butonumuz şu şekilde. Şu da ikinci butonumuz. Bunları birbirine yakın. Birinci butonumuzun textine artır diyelim. Büyük harflerle. İkinci butonumuzun textine de azalt diyelim. Büyük harflerle. Artır butonuna tıkladığımız zaman burada değer artacak. Azalt butonuna tıkladığımız zaman buradaki değer azalacak. Bunu da sayaçlar kullanarak yapacağız. Şuraya geliyorum. İlk butonumuza on click değerine bunun şuraya artır diye Türkçe karakterler kullanarak artır metodunun çalışmasını sağlıyorum. Azalta tıklıyorum. Buraya da geliyorum. Azalt diyerek azalt metodunun çalıştırılmasını sağlıyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra şurada infer constraint diyorum ve main activity Java'ya geçerek kodlamamıza başlıyoruz. TextView sınıfından bir nesne oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz nesneyi şuradan alt view yapalım. Kullanarak mobil uygulamamızdaki textview'e değer göndereceğiz. TextView nesne 1 diye nesne birimizi oluşturuyoruz. Sonra onCreate metodumuzda geliyoruz. Bu nesne birimize bağlantı initialize işlemini uyguluyoruz.
R.id nokta textview diye textview'imizin ID'sini de buraya yazıyoruz. Sonra da şuraya geliyorum. Bir tane sayaç oluşturalım. Int tam sayı bir sayaç eşittir 0. Bu şekilde bunun değerini artırıp azaltıp nesne birimizde, yani mobil uygulamamızın textview görünümünde bu değeri göstereceğiz. Burada iki tane metot yazacağız. Bir tanesi artır metodu, bir tanesi azalt metodu. Public önce artır metodunu yazalım. Void artır view view şeklinde metodumu yazıyorum. Sonra süslü parantez. Sonra sayacımın değerini 1 artırıyorum. Artı 1 şeklinde. Bunu iki şekilde daha yapabiliyoruz. Onları da şuraya yazalım. Sayaç artı eşittir 1 veya sayaç artı artı şeklinde. Ve bu sonucu da nesne birimizin set text özelliğini kullanarak şuraya boşluk ekleyelim. Artı sayaç diyelim. Bu şekilde sayacımızı ekrana yazdırıyoruz. Aynı işlemleri buraya geliyorum. Public void azalt için de yapacağım. Azalt diyorum. View büyük harflerle view olacak. View view yine süslü parantez, sayacımızı bir azaltıyorum. Bunun diğer iki yöntemini de yazalım aynı şekilde. Sayaç eksi eşittir 1 veya sayaç eksi eksi şeklinde yapabiliriz. Yine nesne birimizi kullanarak text artı sayacımızı text view'imizde yazdıralım. Çalıştıralım uygulamamızı. Bakalım, artır butonuna tıklıyorum. Azalt butonuna tıklıyorum. İstersek biz bunu şuradaki ifadeyi değiştirerek mesela 350 artıralım. 350 azaltalım. 350 azalttık. 350 artırdık. Tekrar çalıştırıyorum.
Tekrar azaltıyorum. Üçerli artırıp azaltabiliyoruz. İstediğiniz artış miktarını veya istediğimiz azalış miktarını belirterek bu şekilde uygulama geliştirebiliyoruz sayaçları kullanarak. Bu şekilde sayaçlardan bahsettikten sonra artık for döngüsüne geçebiliriz. For döngüsü belirli bir döngüdür. Programımız içinde belirli sayıda tekrar edecek kodlar var ise bu kodları for döngüsü içine yazarız ve istediğimiz kadar bu kodları tekrar ettirebiliriz. For komutu şöyle. For yazarız. Normal parantez içine döngü değişkeni dediğimiz sayaç da deniliyor. Önce sayacımızı tanımlarız. Sonra şart ifadesi diye belirtilen yerde döngümüzün nereye kadar süreceğini belirtiriz. Ve son olarak da sayacımızın artış veya azalış miktarını belirttiğimiz kısım gelir. Bu sayede kaç kez tekrarlayacaksak komutlarımızı bunu ifade edebiliyoruz. Şu şekilde bir örnek yapalım. Örneğin ekranımıza, mobil uygulamamıza 0'dan 100'e kadar, 0'dan 15'e kadar değerleri yazdıralım. Yeni proje açıyorum. Şu şekilde New Project, Empty View Activity, For örnekleri diyelim. For örnekleri şeklinde Türkçe karakter kullanmadan isim veriyoruz ve projemizi oluşturuyoruz. Eski projemizi kapatıyorum. Yeni projemizi tam ekran yapıyorum. Burada da şöyle yapalım. Bir tane text yerleştirelim. Multiline text yerleştiriyorum buraya. Şu ekranın üst kısmına. Şuradaki Hello World ifadesini, text view'ini siliyorum. Aşağıya da 3 tane buton yerleştireceğim. Şu şekilde birinci butonum, ikinci butonum ve üçüncü butonum. Şu şekilde. Birinci butonumun görevi şu olacak. 0'dan 15'e kadar sayıların hepsini birer artacak şekilde listelememi sağlayacak. Diğeri üçerli olarak listelememi sağlayacak.
Birinci butonumun görevi 0'dan 15'e kadar çift sayıları, ikinci butonumun görevi 0'dan 15'e kadar tek sayıları, üçüncü butonumun görevi ise tüm sayıları ekrana yazdıran bir program, bir uygulama geliştireceğiz. Burada edit text'te. Onun için önce şunun text'ine geliyorum. Çift sayılar diyorum. Çift sayılar. Metnini çift sayılar diye ayarlıyorum. Şununkini text'ini tek sayılar diye ayarlıyorum. Tek sayılar. Ve tümünü listeletmek için de bunu yazıyorum. Tüm liste. Bu butonların hangi metotları çalıştıracağını da yazalım. Geliyorum. On click özelliğine butonumuzun. Buraya önce çift say diyelim. Birinci butonumu için, ikinci butonum için tek say diyelim ve üçüncü buton için de tüm say diyelim. Infer constraint yapıyorum ve kodlamaya geçiyoruz. Kodlamada da yine bir tane edit text'imiz var. Edit text'imizi kullanarak yazıları, sayıları göstereceğim. O yüzden edit text sınıfından bir tane nesne oluşturmam gerekiyor. Nesne 1 şeklinde. Şuradan Alt Enter tuşuna basarak edit text'i import ediyorum. Nesnemi oluşturdum. Nesne 1'i kullanarak edit text ile bağlantısını sağlayalım. Find view by id r.id şeklinde edit text'imizin id'sini de giriyorum. Şimdi burada 3 tane farklı metot oluşturacağım. Bu 3 metottan bir tanesi çift say, ikincisi tek say, üçüncüsü de tüm say. Çift say, çift sayıları gösterecek. Tek say, tek sayıları gösterecek. Tüm sayı da tüm sayıları 0'dan 15'e kadar gösterecek. Metotlarımızı yazmaya başlayalım. Public void çift say diyorum. Buraya geliyorum. View, view diyorum. Süslü parantez açıyorum. For komutumuzu yazacağız. For Int tam sayı bir döngü değişkeni tanımlıyorum. Sıfırdan başlayacak ve say değişkenim, döngü değişkenim küçük eşittir 15 olduğu sürece döngüm devam edecek. Buraya dikkat edelim. Say eşittir say artı 2. İkişerli artacak. Bunu da şu şekilde nesne 1 nokta set text nesne 1 nokta get text artı boşluk veya buraya şey ekleyelim. Satır atlatma ekleyelim. Bunun için ters slash n'yi kullanabilirsiniz. Satır atlattım ve sayıyı yazdırdım. Bir test edelim. Çift sayı çalışacak mı? Çift sayı çalışırsa evet, 0'dan 15'e kadar çift sayıları gördük. Diğer iki tek sayı ve tüm sayıyı da buna göre kodlayacağız. Şurayı alıyorum. Aynen. Kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Şurayı tek sayı olarak düzeltiyorum. Ve birden başlatıyorum sayımı. Tekrar çalıştırıyorum. Çift sayıyı tıklıyorum. Tek sayıyı tıklıyorum. Temizleyebiliriz aslında. Ve son olarak da yine yapıştırıyorum. Tüm sayı diye değiştiriyorum metodumu. Tüm say. Ve artış miktarını şuradan 1 olarak değiştiriyorum. Tekrar çalıştıralım. Tüm listeye tıkladım. 0'dan 15'e kadar tek sayılara tıkladım. 1'den 15'e kadar tek sayılar, 0'dan 15'e kadar tek sayılar, 0'dan 15'e kadar çift sayıları listeletmiş olduk for komutunu kullanarak. Sayaçlar ve for komutu bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.